Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle eğitim videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, Bandicam'ın ayarlarını göstereceğim bu videoda size. Bandicam'ın yani ses sorunu, ses Skype arası sorunlar falan filan. Şimdi arkadaşlar ilk sorunla başlayalım. Genelde Bandicam'da çoğu arkadaşımız bu sorunla karşılaşıyor. Evet, sesimiz Bandicam'da gelmiyor. Benim şu an geliyor tahminen şurada görüldüğü üzere. Şimdi arkadaşlar evet, ayarlara girdiğimizde baştan seçili olduğu mikrofonun yanındaki ayar kutucuğuna girip buradan buna çift tıklayıp buradan düzeyler kısmına gelmemiz lazım. Ve düzeyler kısmında bunun yüksek olması lazım arkadaşlar. 100 falan olması lazım. Bu önemli değil. Ancak bunun 100 falan, yani yüzde bayağı bir iyi geliyor ses. Tamam. Kayıttan yürütte hoparlörden gelmesini istiyorsanız bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yani benim şöyle bir şey oluyor. Sonra ikinci aygıt bu bir sonraki sorun için. Bir de arkadaşlar eğer sesinizi kaydetmiyorsa şöyle ses kutucuğuna sağ tıklayıp kayıt aygıtları dediğimizde bu gelir karşınıza. Buna sağ tıklayıp bunlara bir bakın. Bu hariç bu ikisini seçin arkadaşlar. Başka isterseniz dillerle yerli nasıl geliyor. Düzeylerde yine bu 100 olacak. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama bunun az olması daha iyi, böyle 12 falan. Böyle sesiniz bayağı bir gelir. İkinci soruya geçelim. Bandicam'da siz video çekerken Skype'deki arkadaşınızın sesi sizin videonuza yansımıyor. Neden yansımıyor? Evet arkadaşlar, bu ikinci aygıtla ilgili. Şimdi normalde böyle işaretli oluyor. Bunu isterseniz işaretleyin, fark etmez. Birinci aygıt sizin mikrofonunuz olacak. İkinci aygıt normalde böyle. Ancak bunu Win 7 Sound, yani Win 8 de olur, Win 7'de hangisini kullanıyorsanız onu seçiyorsunuz ve ayar kısmına gelip burada kayıtta yürütte de bayağı bir sesi var gerçi arkadaşımızın. Kayıtta da benim 100. Bunların yine çok olması gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Ses az önce ilk anlattığıma ben ses gelmiyor sorunu demiştim ama o yüksek ses çıkarmaydı. Sesin gelmeme nedeni arkadaşlar şu.
Şu arkadaşlar, benim az önce sesim gelmedi. Bunu işaretlemezseniz arkadaşlar sesiniz gelmez. Bunu işaretleyip buradan mikrofonu seçmeniz lazım. Öyle tamam demeniz lazım. Bununla webcam ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar önemli değil zaten. Yani bizim için en önemli olan şey sesti. Ses ayarını da yaptık. Yani bunu yaparsanız sadece şey alır arkadaşlara. Müzik şeyini alır. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.